Merhaba arkadaşlar, Oyun Oynayalım kanalına hoş geldiniz. Ee, şimdi bu seride e, Clash of Clans oynamıştık. Şimdi e, Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de de çok iyi değilim. beşinci seviyeyim. Çok fazla bir şeyim yok. Yani böyle normal, böyle normal bir şeylerim var. Ee, şimdi bir e, bu sandıkları açalım. Mızraklı goblin, evet. Ee, evet, bir de bu altın e, sandığımız var, onu da açalım. Yo, boş şeyler çıktı kullanmadığım. Ee, şimdi ne yapalım? Evet, bir savaş yapalım. Ee, ben böyle oynuyorum ama sizin önerdiğiniz başka düze de, dekler varsa, desteler varsa e, hemen gelin yorumlara yazabilirsiniz. Yani kemik çukurundayım. Kendime takılıyorum. <clears throat> Böyle yani dördüncü seviyeye geldi. Ee, çok zorlanmayacağım biri bir şey. Goblinlerimizi de atalım. Biraz vuracağız. Çok vuramayacağız onunla da. Şimdi dolmasını bekleyelim. Devle mini pekka atacağım. Ve büyük ihtimalle e, kazanacağım. Bunu durduralım. Öne de dev atalım. Evet.
Evet. Önce evet bunu atalım. Bunlar da alttakileri oyalasın. Aa, Valkyrie vardı. Valkyrie halledecek şimdi. Of, tamam, birazcık vuracak. Şimdi yüzde doksan iskelet ordusu geldi. Onun için bu ikisini atacağım. Evet, dediğim gibi oldu. Valkyrie'yi de atalım. Mızraklı silahşör. Mini Pekka dev. Evet, büyük ihtimalle saldırıyı aldık. Evet. İki kere vursa yeter. Evet. Bir de taş sandık gelsin, onu da açalım. Evet, altın sandık geldi. Evet, altın sandık takıldı. Çok saçma bir şey oldu biraz önce. Neyse, şimdi buradan evet nasıl saldırsak. Öne bunu atalım, arkaya bunu. Cadıyı atalım. Goblinleri atalım. Mızraklı goblinleri de atalım. Hmm, şimdi bunu atalım. Yok. O. Tamam, yine de vurdu. Bayağı bir vuracak ama alamayacak. Bunu atalım. Ne yapsak? Prensi var. Evet, aldı bu kuleyi.
Ya bu saldırı ya prens prensi olanlarda zorlanıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. İskelet ordum da yok devi durdurabilmek için. Ne yapacağım bilmiyorum. Öne dev atalım. Şimdi bu bizi bayağı bir halleder galiba. Hallederiz ya. Geleni koyacağız artık yani. Büyük ihtimalle alırız. Ee, bunu aldık. Şimdi bir mini pekka daha, iki mini pekka ile hallederiz. Evet, bir dev daha atalım. Evet, biz de biz de. <coughs> Evet, bu saldırı da bizde. Bu arada bir önceki videom için sizden özür diliyorum. Ya yanlışlıkla küçük ekran, yani küçük gösteriyor. Bir sonraki videolarımda bu hatayı yapmayacağım. Ya ben bitireyim direkt bunu, açalım altın sandığı. İnşallah güzel bir şey gelir. Yok, yine boş şeyler. Evet, devam edelim. Evet, şimdi mini Pekka ile dev atacağım. İnşallah iskelet ordusu yoktur. Evet. Ya bunun da neleri var tam olarak göremedim. Barbarı var. Üçüncü arenadan geldi. Mini Pekka pek vuramayacak bence. Evet, çünkü bir şey atacak.
Neyse bunu atalım. Bu halleder herhalde biraz. Ateş topum olsaydı hallederdim. Ama nereden bileyim kemik çukurunda. Barbar. Aklıma gelecek son şey olabilir yani. Uzaktan vuralım bunu. Devin sevdiğim yana Allah ne verdiyse gidiyor. Hiç durdu, durmuyor. Ya özür dilerim, şey yazısı çıktı. Galiba olmayacak, berabere bitecek. Yok, ani ölüm, aha. Galiba kaybedeceğim. Böyle giderse kaybederim. Yani hep üstünlük kuruyor. Tamam, devi durduracak bir şey koymazsa bende. Evet, bak bu çok kötü oldu. Baya kötü oldu. İşte bunun içinde geldiyse koyacağım. Vur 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 vur. Hadi iki kere daha vur. Of. Hayır hayır hayır. Of. Prens'ten nefret ediyorum ya. Bende olunca iyi ama onlarda olunca iyi değil. Dağıtıyorlar. Of, bir kupa bile alamadım. Neyse, iki savaş daha yapıp oynayalım tekrar. Evet, bir bakalım.
Evet, öne bunu, arkaya bunu, bir de bunu koy. Evet, o sol tarafa alsın, ben sağ tarafa alayım. Koyayım bunları. Evet, kesin aldı. Onu durdurma çabasında olmayacağım. Evet. Büyük ihtimalle o alacak. Benim amacım bu şeyde bir kupa almak. Oo, ben kazandım. İşte böyle böyle adamlar çok kolay. Kendi dertlerine düşüyorlar. Sonra da hallediyoruz. Evet, bir tane kule alsak yeter taş sandığı almak için. E, kazanmak önemli değil. Bir kule, bir kule alayım, sonra şey yaparım. Savunmaya geçerim. Evet, nasıl yapacağız? Ee, öne bunu atalım, arkaya da bunu. Buraya da komple halledelim. Ee, evet. Tamam. Böyle oynayalım. Evet, tamam, bir kuleyi aldım. Halletsin ya, bir şey olmaz. Biz de öbür tarafı yapalım. Evet, bakalım, biz öndeyiz. Galiba iki, üçünü de alacağız. Evet, kazandık. Evet, budur be.
Güzel.
Evet, şimdi e, oynuyoruz. Taş sandığı açıyoruz.
Güzel.
yüz seksen dokuz para. İki elmas fena değil. İskeletler ileride ihtiyacım olur belki. İskelet ordusu budur be. Oh. Tam istediğim. Bu arada yeni güncellemede yirmi artık yirmi tane iskelet değil, yirmi bir iskelet olacak. Evet, şimdi neyin yerine koyalım? Ee, bir bakalım. Valkyrie'dir. Herhalde mızraklı goblin de iyidir. Devi durduran bir şey herhalde bunun yerine koyarız. Olmazsa sonra tekrar değiştiririz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.